Evet, merhaba değerli arkadaşlar. Geçen videomuzda kaldığımız bölüm burasıydı. Osmanlı Devleti ekonomisinde yaşanan sorunlar, yani değişim konusunu görecektik. Bu başlıkta kalmıştık. Buradan devam ediyoruz. 11. sınıf ikinci ünitenin ikinci videosunu çekiyoruz. <clears throat> Şimdi burada Osmanlı ekonomisinden bahsederken değerli arkadaşlar, burada göreceğimiz şey şu. 16. yüzyıl burada belirleyici. Yani Osmanlı Devleti açısından belirleyici olan dönem 16. yüzyıl. Çünkü ekonominin bu yüzyıldan itibaren bozulmaya başladığı nispeten görüyorsunuz. O yüzden de bazı temel sebeplere bağlayacağız bu durumu. Mesela Osmanlı toprakları çok büyüdüğü için geniş topraklara hakim olmak zor. O yüzden de Osmanlı içerisinde bilhassa merkeze uzak olan yerlerde keyfi uygulamalar yapıldığı için hani Osmanlı idarecilerinin bazıları <clears throat> tarafından böyle bir durum söz konusu. Aynı şekilde merkezi otoritenin zayıflaması dediğimiz zaman buna demin söylediğim bilgiye benzer bir bilgi. Yani merkezi otorite zayıfladığında, İstanbul'dan, padişahtan çekinmeler azaldığında keyfi uygulamalar artar. Devletin hakimiyet durumu azalır. O yüzden arkadaşlar bu da yine Osmanlı Devleti'nde bazı sıkıntıları beraberinde getirir. İşte uzun süreli, büyük uzun süreli kıtlıklar demişiz. Burada ne var? Yani üretim düşüyor. <clears throat> Toprak durumu kötü oluyor. O yüzden de verim düşeceği için burada ekonomiyi doğrudan artır, bozar. Yani pahalılık artar piyasada. Sonra bu dönemde Safaviler, İran ve Avustralya değil, yanlış yazılmış, Avusturya olacak. Avusturya olacak ve <clears throat> burada bu devletlerle yapılan savaşlar dediğimizde bu uzun sürüyor bu savaşlar. Bu savaşlar çok uzun sürüyor. Yani önceden mesela Osmanlı gidiyordu, yeniyordu, geliyordu ama şimdi öyle değil. Şimdi uzun sürüyor. Oldukça uzun sürüyor. O yüzden de bunun ekonomik yükü var tabii. O askerin beslenmesi, idamesi falan söz konusu. Bu da yine bir başka handikap. Coğrafi keşifler yüzünden İpek ve baharat yolları önem kaybetti. Osmanlı'nın en önemli gelir kalemi yok oldu. Bu büyük sıkıntı bu anlamda. Bu da başka bir etken. Askeri sistemdeki aksaklıklar dediğimiz zaman zaten bu da hani savaşın uzun sürmesindeki bir etken. Çünkü Osmanlı Devleti askerleri artık yeterince yetkin değil. Yani Osmanlı ordusu nispeten çağının gerisinde kalan bir ordu yapılanması. Yani Batı'nın gerisinde kalmaya başlıyor. Bu da dediğimiz gibi savaşın uzamasına ya da askeriye yapılan yatırımın artmasına sebep oluyor. Bu yüzden de bu aksamalar ekonomiyi bozan diğer etkenler. Şimdi açalım biraz daha konuyu.
<clears throat> Şimdi Avrupa'da dediğimiz gibi buradaki en temel nokta coğrafi keşifler. Yani bu Osmanlı ekonomisinin bozulmasındaki ana etkenlerin başında geliyor. Burada yeni keşfedilen yerlerden altın ve gümüş ne yapıyor? Avrupa'ya getiriliyor. Ve bu anlamda da değerli madenler Avrupa'da bollaşıyor. Şimdi Avrupa'da değerli maden bollaşınca, zenginleşme ortaya çıkınca üretim düşüyor. Yani şimdi parası olan zenginleşen insanlar ben niye çalışayım kafasına giriyorlar. O yüzden de üretim düşüyor. Üretim düşünce de ürünlerin fiyatları artıyor. Dolayısıyla fiyatlar artınca da enflasyon çıkıyor. Ve böylelikle bu durum <clears throat> ekonomiyi temelden sarsıyor diyeceğiz. Şimdi bir diğer nokta da şu. Avrupa'da yaşanan gelişmelerin Osmanlı etkisi. Şimdi Osmanlı Devleti'nin ticari anlamda dışarıya birçok ilişkisi var. O yüzden de bu dalgalanmalar, dünyadaki para dengesinin değişmesi Osmanlı Devleti'ndeki ürün fiyatlarında da geniş çaplı dalgalanmalara sebebiyet veriyor. Şimdi burada şöyle bir şey ifade edelim. Osmanlı Devleti'ne giren paranın İpek yolunu takiben İran'a, oradan da Hindistan'a geçmesi Osmanlı ticaret dengesini büyük ölçüde etkiledi. Yani şöyle düşünelim. Osmanlı Devleti'ne Akdeniz limanları üzerinden gelen bu para, tamam mı? Bu para ondan sonra daha sonrasında işte İpek Yolu süreci. Şimdi ne yaptı? Avrupalılar coğrafi keşiflerle yeni yollar buldular. Artık Osmanlı topraklarına uğramadan Doğu bölgesine, Hindistan'a gidebiliyorlar. Dolayısıyla Osmanlı'nın gümrük vergileri çok çok azaldı. O yüzden de ekonomide büyük bir sarsıntı var. Yani ticaret açığı çok büyüyor <clears throat> Osmanlı Devleti'nde. O yüzden de gümrük gelirinin düşüşü çok fazla etkendir. Osmanlı ticaret dengesi büyük ölçüde etkilendi diyoruz. Şimdi Osmanlı Devleti'nde paraya baktığımız zaman Osmanlı Devleti'nde ilk gümüş parayı bastıran Orhan Gazi, gümüş para akçe. Aslında ilk bakır parayı bastıran Osman Bey, gümüş parayı bastıran Orhan Bey, ilk altın parayı bastıran da Fatih Sultan Mehmet. Yani basılan para cinsindeki değerli maden miktarının artması neye sebep olmuş burada? Hani Osmanlı ekonomisinin geliştiğini gösteriyor. Ve bu bahsettiğimiz 16. yüzyıl, yani 1500'lü yıllarda değerli madenlerle para basma işi devam ediyor. Yani paranın alım gücü mesela şu an dünya ekonomisinde paranın alım gücü üzerine yazdığı rakamla alakalı. Yani Türk parası mesela. Rakam üzerine 100 yazıyorsa 100 lira. Yani bunun bir karşılığı var piyasada. 100 liralık mal. Her şeyin bedeli. Ama o dönemde öyle değildi. O dönemde paranın alım gücü içinde üstüne yazan rakamla değil, içinde barındırdığı değerli maden kadar alım gücü vardı. Tamam mı? O yüzden de hani değerli maden basma meselesi bu anlamda mühim. Şimdi burada 16. yüzyıldan itibaren değerli madenlerin miktarının artması, yani dünyada değerli maden miktarı artıyor. Bu da Osmanlı akçesinin değerinde düşüş getiriyor. Çünkü Osmanlı akçesi, gümüş parası değerli bir para. Çünkü gümüş o dönemde piyasada az. Ama keşiflerle yeni dünyadan altın ve gümüş gelince Osmanlı gümüşünün bir önemi kalmıyor. Çünkü her yerde gümüş var artık. Tamam mı? O yüzden de paranın değerinde düşüş oluyor. Şimdi Osmanlı bunu çözmek için arkadaşlar sikke tashihi, yani tedavüldeki paranın yerine yeni paraların piyasaya sürülmesi durumunu uyguluyor. Tabii bu noktada bir şey daha var. Sikke tağşişi. Tağşiş şu: paranın bakır oranının arttırılması. Yani gümüş para içerisindeki gümüşün düşürülmesi, değerli madenin azaltılması, bakırın arttırılması ve hacminin küçültülmesi. Mesela şöyle düşün. Aynı akçe ama ortasına delik açıyorsun mesela. Ne oluyor böyle, paranın o zaman hacmi küçülüyor. Kenarlarına böyle tırtıklar yapıyorsun mesela. Niye yapıyorsun bunu? Paranın gramajını düşürüyorsun. İçinde kullandığın maden miktarını düşürüyorsun. Böyle olunca tabii paranın da alım gücü düşüyor. Bakın bu tağşiş ilk defa Fatih'le uygulanıyor. Gümüş kıtlığı var çünkü dünyada o dönemde belli bir zaman. Sonra Osmanlı ekonomisi bozulunca çok fazla uygulanmaya başlıyor. Yani mesela göreceğiz 3. bölümde, yani 2. sınıf bu ünitenin 3. videosunda anlatacağım. O isyanları anlatacağım. Orada mesela Yeniçeriler Osmanlı'ya karşı isyan ediyor. Niye isyan ediyorlar? İsyanın sebebi Yeniçerilere verilen akçedeki gümüş miktarı çok az. Artık yani o kadar düşürüyor gümüş miktarı. Yeniçeri'nin getirdiği akçeye Osmanlı esnafı mal vermemeye başlıyor. Böyle olunca da tabii haliyle değerli arkadaşlar isyanlar çıkıyor bu anlamda. Devam edelim. Şimdi Osmanlı Devleti'ndeki ticaret yollarının önemini kaybetmesi, yani bu ne demek? Ekonominin bozulması ve Anadolu'da etkisini gösteren Celali isyanları. Zaten Celali isyanları Anadolu'daki halk isyanlarının genel adı. Tamam mı? Halk isyanlarının genel ismi. Bu Halk da isyan ediyor. Çünkü ekonomik sıkıntılar var, kıtlıklar var. Bir de bahsettiğim merkezi otoritenin bozulması sebebiyle Anadolu'ya giden valilerin keyfi uygulamaları falan var. Bir de bunlar olunca da halk da isyan ediyor. Bunun üzerine ekonomik sıkıntılar giderek artıyor. Osmanlı Devleti coğrafi keşiflerden gördüğü zararı azaltmak için Kanuni Sultan Süleyman döneminde Hint deniz seferlerini yapmıştır. Kapitülasyonları genişletmeye gayret göstermiştir. Amaç topraklarına insan, tüccar, yabancı tüccar çekmektir ama pek fazla başarılı olduğu söylenemez. Bilhassa Hint deniz seferleri Hint Okyanusu, Basra Körfezi bölgesindeki Portekizli denizcileri, korsanları oradan uzaklaştırma amaçlıydı. Ama Hint deniz seferlerinin belli başlı kazanımları olmasına rağmen bu anlamda herhangi bir kazanç maalesef elde edilememiştir arkadaşlar. Portekizler bölgeden çıkarılamamıştır. Burada dediğimiz gibi Fransa'ya ilk kapitülasyonları veren Kanuni aslında. Kanuni 1535 yılında vermişti ilk kapitülasyonları. Ama burada o sadece ticari bir anlaşmaydı. Ama daha sonra işin içine hukuki ve siyasi ayrıcalıklar da girdi. Bu geniş kapsamlı kapitülasyonlar Fransa'ya ilk defa 1569 yılında verilmiş idi. Mesela burada yine başka türlü bir şey daha söyleyebiliriz bu noktada. Hani bu dönemin özellikle 17. 18. yüzyıl noktasında siyasi konulara baktığımız zaman kapitülasyonları Osmanlı tek taraflı olarak veriyordu. Yani veriyordu, bu imtiyazlardan yabancı devletler faydalanıyorlardı. Çünkü Osmanlı Devleti güçlü olduğu için hani nasıl diyeyim, bu vermiş olduğu, imtiyaz vermiş olduğu devletlerden bir şey istemiyordu. Çünkü Osmanlı güçlüydü, yani ihtiyacı yoktu bir takım şeylere. Ama zaman değişti. Osmanlı yıprandı. Eski gücünde değil. Onun da ihtiyaçları var bazı şeylere. O yüzden burada Pasarofça Antlaşması ile Avusturya'ya yapılan Pasarofça Antlaşması ile kapitülasyonlar iki tarafında ayrıcalıklardan faydalanması şeklinde düzenlendi. Burada yeni bir yapı var. Sonra ne oldu? Sonra 1580'de İngiltere kapitülasyonu aldı. Daha sonrasında 1612'de Hollanda'ya kapitülasyon verdi. Bakın bunların hepsi ekonomik kaygılar sebebiyle bu devletlerin gemilerini Osmanlı kendi sularına çekmeye çalışıyor. Daha sonrasında Fransa'ya verilen kapitülasyonların 1740, 1. Mahmut dönemi hatırlayın, tarihinde sürekli hale gelmesi. Bakın kapitülasyonlar neden sürekli hale geliyordu? Hangi durumun sonucunda? 1. Mahmut döneminde 1736-1739 tarihleri arasında Osmanlı, Avusturya-Rusya savaşları vardı. Osmanlı Devleti Avusturya ve Rusya'yı orada ne yaptı? Yendi. 1. Mahmut döneminde yapılan askeri ıslahatlar meyvesini verdi. Şimdi Osmanlı Devleti bu savaşlarda galip gelince Galip gelince 1739 Belgrad Anlaşmaları imzalandı bu iki devletle. Ama anlaşmanın imzalanmasına arabulucu olan taraf kim? Fransa. Fransa Osmanlı için kazançlı olacak olan, hatta son kazançlı anlaşma olan Belgrad Anlaşmalarının imzalanmasında aracı olduğu için Osmanlı Devleti'nden kapitülasyonları sürekli olarak aldı. Bu şu demek, bu tarihe kadar kapitülasyonların devamı başa geçen padişahların onayına bağlıydı. Bir padişah onay vermezse Fransa ile bu anlaşma bozulurdu. Ama artık bu maddeden sonra, bu durumdan sonra Osmanlı padişahı herhangi biri fark etmez, kapitülasyonları istemese bile kapitülasyonlar devam edecek. Yani padişahın onay kısmından artık çıktı. Tabii bu da Osmanlı ekonomisine çok zararlar verdi. Yani şöyle düşünelim. Birçok defa kaldırmak istedik, kaldıramadık. Hatta Birinci Dünya Savaşı'na girme sebeplerimizden biri de buydu bizim. Yani kapitülasyonları kaldırabilme hedefi etkendi. Yani en azından İttihat Terakki'nin kafasında bu vardı. Bunlar daha sonra göreceğimiz konular. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar de Osmanlı ordusunda ne gibi değişiklikler var? Bakalım. Şimdi burada Avrupa'da dediğimiz gibi askeri alanda yenilikler var. Ne zaman? 17. yüzyılın başından itibaren, yani 1600'lü yılların başından itibaren Avrupa'da bir yenileşme var. Bunun sebebi de zaten coğrafi keşifler, gelen zenginlik, Rönesans ve reformla gelen aydınlanma. Şimdi burada bilim geliştikçe burada tabii birçok şeye yansıyor. O yüzden de bu yeniliklere baktığımız zaman, askeri alandaki yeniliklere baktığımız zaman da ateş silahların daha etkin hale gelmesi. Bu önemli. O yüzden de burada kontamarş diye bir sistem var. Burada neymiş bakalım hemen. Ateş eden birliklerin en arkaya geçerek yeni ateş için hazırlanmaları ve sürekli bir devir daim içerisinde olması. Yani birlikler diziliyorlar, tamam mı? Öndeki ateş ediyor, geçiyor arkaya. Hemen bu geliyor, bu devam ediyor ateşe. Sonra bu arkaya. Yani dönerek sürekli ateş halinde bulunuyorlar. Tabii bu çok sayıda ateşli silah imal etmekle alakalı bir şey. Bu da aynı zamanda Osmanlı Devleti için son derece önemli bir gelişme. Olumsuz manada tabii. Avrupa gelişirken Osmanlı yerine sayıyor bu noktada. Şimdi burada baktığımız zaman Osmanlı Devleti 1593-1606 yılları arasında Avusturya'da yapılan savaşlarda, ki bunlar içerisinde Haçova Meydan Savaşı'nı da görüyoruz. Burada ilk defa Avrupa savaş teknolojisini ve taktiklerini görerek bu konuda eksiği olduğunu anladı. Yani Avrupa kendini yenilerken Osmanlı hala çok eskiden kalan savaş yöntemlerini uyguluyor ki bu da Osmanlı'yı çok zor durumlara düşürecek ilerleyen zamanda. Hani Osmanlı da yenileşme ihtiyacı duyacak.
Şimdi burada dediğimiz gibi Osmanlı Devleti savaşlardaki etkisini kaybetmeye başlayınca demin dediğim gibi köklü ıslahatlara geçiyor. Askeri anlamda yenilikler yapıyor. Bu anlamda da yeni birlikler kuruyor. Sekban ve Sarıca birliklerini. Yeniçeri Ocağı kılıç kalkan dövüşçüsü ama ateşli silah sayısını da arttırıyor bu anlamda. Tabii şimdi burada bu şeyleri aldığınız zaman, silahları edindiğiniz zaman tabii ekonomik olarak da yine sıkıntıya düşüyorsunuz bu anlamda. Şimdi Yeniçeri Ocağı ve devşirme sisteminde de bozulmalar var. Mesela bu noktada artık Yeniçeri eski gücünde değil ve şöyle düşünün. Osmanlı Devleti'nde devlet, ocak devlet içindir anlayışının yerine devlet ocak içindir anlayışı geliyor. O yüzden de burada dediğimiz gibi Yeniçeri Ocağı oldukça bozuk hale geliyor daha sonrasında. Ve buradaki en büyük sistem de şu, sıkıntı da şu, kurallara aykırı bir şekilde ocağa kayıt yapılıyor. Yani Osmanlı'nın belli bir sistemi var Yeniçeri Ocağı'nı asker alırken. Devşirme sistemiyle başlayan süreç. Ama burada ne var? Belirleyici olan rüşvet var. Rüşvetle eşkal defterine, eşkal defteri de çocukların temel özelliklerinin bulunduğu kayıt defteri. Buna önem verilmiyor. Tamam mı? Yani Yeniçeri olmak için yetisi olmayan çocuklar bile bu sisteme kayıt ediliyor. Şimdi o zaman Yeniçeri olmak için özelliği olmayan bir çocuğu aldığınızda ondan zaten verim bekleyemezsiniz. O yüzden Yeniçeri Ocağı'nın yapısı devşirmeydi ama Müslümanlar da rüşvet ve torpil alınmaya başlandı. Yani maaş alacak o hesap. O yüzden de burada dediğimiz gibi Yeniçeri Ocağı'nın yapısı oldukça bozulmuştur diyelim. Sonra burada 16. yüzyılda 10.000 civarında olan Yeniçeri sayısı 17. yüzyılın sonunda 80.000'e yaklaştı diyeceğiz. Şimdi burada tabii şunu ifade edelim. Askeri alanda yeni birlikler kuruyorsunuz. Yeni birlikler kurduğunuz zaman da bu askerlere maaş veriyorsunuz. Askerlere maaş vermeye başlayınca da ne oluyor? Tımarlı sipahilerin önemi azalıyor. Çünkü tımarlı sipahiler maaşla değil, maaş karşılığı verilen araziyle geçiniyorlar. Ve bu elde edilen gelirle asker besleme falan gibi hadiseleri var. Şimdi böyle olunca da tımar sistemi bozuluyor. Tımar sisteminin bozulması, zaten tımarı hatırlarsınız eski derslerimizden. Ne vardı orada? Bir kere ürün alamıyorsun. Ekonomi bozuluyor. Asayiş bozuluyor. Her şey bozuluyor. Bu yüzden de tımarın bozulması Osmanlı Devleti'nde çok kötü sonuçlar doğuracak diyoruz arkadaşlar.
Şimdi zaten burada tımar sisteminin bozulmasının sebepleri var. Yani videoyu durdurup bu bölüme o bağlamda bakabilirsiniz sevgili dostlar. Tabii şunu da hemen belirtelim. Osmanlı Devleti aynı zamanda ekonomiyi düzeltmek için de bazı çabaları var. Hemen o bölüme bakalım. Şimdi Osmanlı'da devlet askeri harcamaları karşılamak adına dirlik topraklarını yani tımar arazilerini mukataya çeviriyor. Şimdi tımarda ne var? Tımar sisteminin, dirlik sisteminde elde edilen gelir doğrudan doğruya şeye gelmiyor. Hazineye gelmiyor. Bu para asker beslemekte kullanılıyor. Ama devletin nakit para ihtiyacı olduğu için bu toprakları yani dirlik arazileri mukataya, gelirinin doğrudan hazineye aktarıldığı toprağa dönüştürüyor. Ve böylelikle mukata arazinin işlediği sisteme de biz iltizam sistemi diyoruz. İltizam sistemi devletin arazilerini ihaleyle geliri birilerine bırakması. Yani biz de iltizam alan kişiye mültezim diyoruz. Bu da önemli bir durum. İltizam sistemi zaten Osmanlı kültür uygarlığında göreceğimiz bir konu. 1695 yılında iltizam sistemini zararlı yapmaya başlayınca malikane sistemine geçildi. Buna şimdi gerek yok. Malikane sistemine. Ona da bakacağız. Şimdi tanımlarını burada vermiş kısaca. Şöyle bakarsak eğer. Tımar zaten biliyorsunuz maaş karşılığı asker ve memura toprak verilmesiydi. Değil mi? İltizam sistemi neydi? İltizam sistemi tımar sisteminin uygulanmadığı bölgelerde ne var? Mukata toprakları. Yani devlete ait vergilerin belirli bedel karşılığında genellikle bölgenin zenginleri tarafından toplanması. Yani şunu ifade edeyim. Toprağın geliri kaç lira? 10 lira. Devlet diyor ki bana 8 lira ver. Ben zamanı geldiğinde buradaki vergiyi sen topla diyor. Şimdi ben devlete 8 lira, 10 liralık toprak için 10 liralık toprak için devlete 8 lirayı verdim. Devlet 8 lirayı nakit, cash cebe indirdi. Günü geldiğinde de ben 10 lira olarak toplayacağım oradan parayı. Yani ben 2 lira kârdayım. Devlet de 8 lira hiç uğraşmadan cebine koydu. Tamam mı? Şimdi devlet nakit para ihtiyacını böyle karşılıyor. Şimdi bunu yapmak için tımar arazilerini iltizama dönüştürüyor işte. Sıkıntı orada başlıyor sıkıntı zaten. Malikane sistemi ise arkadaşlar bir kişiye mukataların ömrü boyunca verilmesi. Yani bu toprağın gelirinin bu kişiye ömür boyunca tahsis edilmesi noktası. O yüzden bunlar tabii Osmanlı toprak sisteminde alışık olmadığımız hadiseler diyoruz.
Şimdi malikane sahibi olan kişiler daha sonrasında o bölgelerde çok etkin nüfuzları oluyor ve ayan dediğimiz, şu eşraf önemli değil, ayan dediğimiz kesim ortaya çıkıyor. Ayan bir nevi toprak ağası gibi düşünebilirsiniz. İkinci Mahmut döneminde buraya ekstra değineceğiz. Yani tabii Osmanlı bünyesi içerisinde bu tarz bir güç ortaya çıkınca Osmanlı otoritesi ne yapıyor? Sarsılıyor. Değil mi? Sonra Osmanlı Devleti yaşadığı ekonomik sıkıntılar karşısında avarız vergilerini şey yapıyor, topluyor. Avarız vergisi olağanüstü durumlarda toplanan vergilerdir. Ve imdadiye. İmdadiye de işte varlıklı olan kişilerden alınan vergiler. Yani çok parası olandan alınıyor. Zaten adı da üzerinde bunun. Daha sık toplanıyor. Şimdi devlet çok vergi alınca da halkın tepkisini çekiyor bu durum işte. Anladın mı? Halk niye isyan ediyor Anadolu'da? O yüzden mesele bu. Şimdi Osmanlı Devleti aldığı tüm bu önlemlerde bir türlü istediği sonuca ulaşamıyor. Neden? Çünkü günü kurtarmak için çalışıyor Osmanlı. Aslında sorunların temeline inmesi lazım. Bu önemli bir konu bu anlamda. Osmanlı bunu hiç yapmamıştır. Yani anı kurtarmaya çalışmıştır Osmanlı. Kısa vadeli sonuçlar. Peki şimdi ve dünyada değişen şeyler var. Ne var? Sömürgecilik var ve Osmanlı topraklarına göz dikiyor Avrupalılar ve sanayi inkılabı var. 1770'lerde İngiltere'de sanayi inkılabı başlıyor. Avrupa'da seri üretim başlıyor ve Osmanlı ekonomisi iyice bozuluyor. Çünkü Osmanlı'da hala el tezgahları var. Onun için bu yani Osmanlı için ekonomik anlamda bir yıkım olacak kısa vadede. Devam edelim. Şimdi iltizam ve malikane sistemi başta olmak üzere birçok alanda yaşanan usulsüzlükler ve liyakatin dikkate alınmaması mevcut sorunların çözümüne engel oldu. Şimdi bak burada ne yapmış? Burada iki büyük toprak sisteminde usulsüz davranışlar var ve topraklar layık olana değil, işte bu adamı olana, parası olana verilince tabii ki Osmanlı sorunlar bir türlü çözülmemiştir diyelim. Peki Osmanlı Devleti'ndeki isyanlar konusuna bakacağız. Üçüncü videomuz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.